Klip diyarından herkese merhaba. Sırça Saray dizisinde maskeler düşüyor, sırlar açığa çıkıyor. Naima'nın Zeynep ve Uşna'yı evden göndermek için yaptığı planlar, oğlu Şehruz tarafından öğreniliyor. Sana hiç güvenmiyorum, sözüyle sarsılan bu evde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir ailenin dağılışına ve pişmanlığın geç kalmış feryatlarına şahitlik edeceğimiz bu bölüm analizine hoş geldiniz. Sizce Naima, sevgisinden mi yoksa hırslarından mı bu noktaya geldi ve bu anları Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Naima ve Vahap sohbet ederken, Zeynep onların yanına gelir ve Vahap'a, telefonu odada bırakmışsın, telefon çalıyordu. Önemli bir görüşme olacağını düşündüm diye söyler ve telefonu Vahap'a verir. Vahap tamam der ve Naima'nın odasından çıkacağı sırada, Naima Zeynep'e ben ve Vahap 2 dakika bile yan yana oturup konuşmamalı mıyız diye sorar. Zeynep ona, hayır öyle bir durum yok, telefonu teslim etmeye geldim. Önemli bir görüşme olabilir diye telefonu getirdim diye söyler. Naima alaycı bir şekilde Zeynep'e, bahane üretmeyin, bunu çok iyi biliyorum, benimle Vahap'ın sadece 2 dakika bile yan yana oturmamıza tahammül edemiyorsun diye söyler. Zeynep ona hayır bunu neden isteyeyim ki diye sorar ve Naima'ya, ben bunu asla istemedim der. Naima ona, ben aptal değilim, lütfen beni aptal yerine koymaya çalışmayın. Vahap'ın benimle konuşmasını veya benimle oturmasını istemediğini açıkça anlıyorum diye söyler. Vahap Naima'ya, Zeynep böyle bir şey yapmadı, her zaman meselelerini kendisi halletmeye çalışır. Lütfen abartmayın diye söyler. Naima Vahap'a, onun gibi konuşuyorsun, bu nasıl kanıtlanabilir, sen de onun söylediklerini tekrarlıyorsun değil mi? Ne istiyorsun, beni zaten köşeye sıkıştırdınız, benden daha ne istiyorsunuz diye sorar. Vahap ona, yeter artık lütfen, kimse sana karşı değil. Bu ailenin tüm üyeleri sana yardım etmeye çalışıyor. Kimse sana ve Zeynep'e karşı değil. Zeynep bana hiçbir şey söylemedi, o zaman neden böyle konuşuyorsun, neden bu kadar olumsuz oldun diye sorar. Naima ona, hala sebebini mi soruyorsun? Ben bunca yıldır engelli olmama rağmen, sevgi, sorumluluk duygusu ve şefkatiyle bu evi bir arada tutan kişi kim? Bir günde geldi ve her şeyi değiştirdi ve seni bana karşı kışkırttı mı? Kızı oğlumu bana karşı kışkırttı. Oğlumun hayatını bugün bile tehlikeye atan o kız, bugün onun kalbini ele geçirmiş durumda. Bu evde ben neredeyim, benden protesto etmememi bile mi istemiyorsunuz? Huzurumu bozdular diye söyler. Vahap Naime'ye, kimse senin huzurunu bozmadı, sen kendi huzurunu bozdun ve hem kendine hem de tüm aileye zarar veriyorsun diye söyler.
Naima ona, bugün doğru ile yanlışı ayırt edememen daha mı az önemli diye sorar. Vahap ona, ben ölü bir şey değilim, yaşıyorum, düşünme yeteneğim var. Eğer sen benim Naimam olsaydın seni terk etmezdim. Gerçek şu ki kıskançlığın ve düşmanlığın, nefretin bu evi o kadar çok yıktı ki onarmak zorlaştı. Kıskançlığın beynini uyuşturdu, sana bir şey söyleyeyim mi? Gözümde kalbimde senin sahip olduğun statü artık aynı değil diye söyler ve gözleri yaşlı bir şekilde gideceği sırada Naima Vahap'a, haklısın, kıskançlığım ve nefretim yüzünden her şeyi mahvettim. Bunu göremiyorsun, tüm bunları evimi kurtarmak için yaptım çünkü Zeynep o iğrenç akrabaları yüzünden evimi mahvetmek üzereydi, hayatımı, evimi ve oğlumu benden almak istiyorlardı. Zeynep evimi mahvetmek üzereydi diye söylerken Uşna ve Şehruz Naima'nın odasının önüne gelmişlerdi ve Naima'nın söylediklerini dinlemeye başlarlar. Naima şu sözlere devam eder, Zeynep evimi mahvetmek üzereydi ve ben ne yaptım hayatımı düşünmeden, sadece evimi kurtarmaya çalıştım. Hayatımı tehlikeye attım ve evimi kurtardım, size söylüyorum diye söylerken Uşna Naima'nın yanına gideceği sırada Şehruz Uşna'nın gitmesine engel olur. Naima oğlu Şehruz'un kendisini dinlediğinden habersiz konuşmasına devam eder. Bu benim son kararım, hem Uşna hem de annesi bu evden gidecekler diye söyler. Şehruz içeriye girer ve annesine, hayır bunu yapamazsın der. Annesi Şehruz'dan araya girmemesini ister ve Şehruz'a, her şeyi senin için yaptım, hayatını kurtarmak için seni kaybetmek istemiyorum diye söyler. Şehruz annesine, sen benim güvendiğim kişiydin, her şeyimdin. Bana bir kez sorman gerekirdi, her şeyimi senin için bırakırdım diye söyler. Annesi ne diyorsun diye sorar. Şehruz annesine yeter artık, Sayra bana her şeyi anlattı. Sen Sayra'ya sordun ve Zeynep'in odasına mücevher koymuşsun ve biz de Zeynep'ten şüphelendik. Mantar çorbasında ise sen kendin mantar çorbası içtin ve suçu Zeynep'e attın ve sen oğlun Şehruz'u kaybettin. Onları evden göndermek için çok uğraştınız. Benden Uşna'dan boşanmamı istedin, bunu nasıl yapabildin diye söyler. Babası araya girmeye çalışır ama Şehruz babasına, artık yeter, kimse konuşmayacak, annemle konuşuyorum diye söyler ve sonra annesine, senin herhangi biri hakkında kötü düşünebileceğini asla hayal edemezdim, nasıl bu kadar olumsuz olabiliyorsun? Sana daha önce hiç böyle bir ses tonunda konuşmamıştım. Bir cevaba ihtiyacım var, sen böyle değildin. Bütün bunları yapacağına inanamıyorum. Bana her zaman kimseye haksızlık etmemeyi öğrettin, Uşna'yı sevmeye başladığımı biliyordun, seni asla görmezden gelmedim. Sen beni hiçbir şey söyleyebileceğim bir durumda bırakmadın diye söyler. Annesi Şehruz'a senin için, sadece senin için, sadece senin hayatın için, çünkü sürekli sana zarar verecekleri tehdidi altındaydım diye söyler. Şehruz annesine, yeter sana hiç güvenmiyorum diye söyler ve üzgün bir şekilde gideceği sırada annesi Şehruz'a seslenir. Şehruz annesine, bundan sonra arkamdan bana seslenme çünkü sen Şehruz'unu kaybettin der.
Annesi hayır der. Şehruz gider ve Zeynep Uşna'dan Şehruz'un arkasından gitmesini ister. Uşna Şehruz'un arkasından Şehruz'a seslenir ve onu durdurmak için, lütfen dur, şu anda nereye gidiyorsunuz, lütfen dışarı çıkma diye söyler. Şehruz Uşna'ya lütfen beni yalnız bırak ve peşimden gelme der. Uşna ona, hayır yalnız bırakmayacağım, dışarı çıkmak istiyorsan ben de seninle birlikte geleceğim diye söyler. Şehruz ona, kendime zarar vermemi istemiyorsan bırak gideyim der ve gider. Bu sırada Vahap Naima'ya, Şehruz'dan saklamak istediğim şeyleri senden duydu, tebrikler der. Naima ona Şehruz'a seslenmesini ve onunla konuşmak istediğini ve Şehruz'u getirmesini söyler. Vahap ona, bu sefer çok korkmuştum, bir oğul annesine olan güvenini kaybettiğinde kendini kontrol edemez. Bakın olan bu nefretin sonucu, çünkü hayal kırıklığına uğradın değil mi, bugün oğlunuzu kaybettiniz diye söyler. Naima ağlamaya başlar ve Zeynep Naima'ya iyi misin diye sorar ve onun yanına gideceği sırada Naima, eliyle dur işareti yapar ve ağlayarak bana dokunma, ikiniz yüzünden bugün oğlum Şehruz'umu hayatımı ikiniz yüzünden bugün elim boş kaldı diye söyler. Vahap öfkeli bir şekilde Naima'ya, hala Zeynep'imi suçluyorsunuz, her şeyi bilmenin yanı sıra yalnız başına oturup kendini sorgulaman daha iyi olur. Oğlunu kaybettin ya kocanı da kaybetsen ne olacak diye söyler ve gider. Zeynep de Naima'nın yanından ayrılır. Naima ağlayarak ben ne yaptım der. Bugün bir annenin en büyük korkusuyla yüzleşmesine, koruma adı altında yapılan hataların bir aileyi nasıl uçuruma sürüklediğine tanıklık ettik. Şehruz'un güveni yıkıldı, Vahap'ın sabrı tükendi ve Naima inşa ettiği o duvarların altında tek başına kaldı. Peki sizce bu hikayede geri dönüş mümkün mü? Şehruz, annesini bir gün affedebilir mi, yoksa Naima bu yalnızlığa mahkum mu kalacak? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Mutlaka aşağıya düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.